Nalet adama, damı kuruyuveden, yok ben düşüyem. Ahırı kuruyuveden, yok ben düşüyem. Koçuyu yolu kuruyuveden, yok ben düşüyem. Naletler yemeden içmeden başka bir şey halleri yok. Ha, her işi Şaziye mi yapacak anlamadım. Ya ne var la, buradan düşülür mü la buradan? Buradan düşsen ne olur la? Ha? Şurayı kuruyuvereceksin la şurayı. Şurayı şeyine kuruyuvereceksin. Buradan düşülür mü la? Ha? Ağzına sıçayım. Ah. Şurayı şeyine kuruyuvereceksin. Ha? Aman, kürek düştü la. Hay ağzına sıçayım. Ah! Aman! Herif! Ah herif! Ölüyen la koş! Herif! Aman! Ölüyen la koş la! Düştüm la! Ah herif! Ağzına sıçayım, duymayan mı la? Aman! Aman! Düştüm la! Herif! Nerede la bu? Aman! Nereye gideyim de geleyim? Aman! Ay, aman iç onu. Aman. Herif! Nereye gitti bu lanet? Ay! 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 Herif! Püh, ağzına sıçayım. Olamaz o, değil mi? Püh, senin gibi adamın Allah belasını versin. La duymayan mı la? Ambulans çağır la. La itfaiye çağır la. Bir şey çağır la. Ay. Ay aman aman.